Selam. Bugün 14 Ocak Pazar. Hava çok güzel. Şöyle bir yürüyüşe çıkalım dedik. Sonra bilmiyorum, bakalım ne yapacağız. Hadi gidelim arabaya doğru. Ya havada şöyle bile birazcık güneş görünce o kadar mutlu oluyorum ki. Kışın buna ihtiyacımız oluyor bence. O yüzden hemen gözlüklerimi taktım. <laughs> Bu arada arabamızda biliyorsunuz bir trafik kazası geçirmiştik. 3 haftadır falan bizde değildi. Aldık artık birkaç gün önce. Kavuştuk yani arabamıza. Neyse ben şimdi arabaya bineyim. Az sonra görüşürüz. Aa, arabaya ne olmuş? Şöyle kalkamamış mı?
Kalkamamış.
Böyle ses geliyor muydu normalde de kaza yapmadan önce?
Nasıl ses?
Bak gaza basınca böyle bayağı şiddetli bir ses geliyor.
Motor soğuk ya ondan.
Denizli'nin yürüyüş yolu. Böyle yani bir numarası da yok aslında. Dümdüz yürüyoruz. <laughs> Öyle etrafta bir şey de yok. Yani buralarda yok en azından. Burası daha başları. Ama böyle güzel havalarda yapılabilecek iyi bir aktivite. Çünkü yani Denizli'de aktivite anlamında gerçekten şey yapılmıyor değil mi?
Yapılmıyor.
Yani bütün mesela çevredeki iller ya da ilçelere yakın ama yani böyle kışın yapılabilecek bir şey yok açıkçası. Çok da. Biraz yürüdük, hemen yoruldum. Böyle böyle gidiyoruz. Bir de şöyle kendimizi çekeyim. Böyle yürüyoruz.
Eğer seni kırdıysam darıl bana. Kulak kanatayım biraz.
Bak ruhuna. Birden gecem tutarsa güneşi çevir bana. Sevgilim bağışla, biraz zor olsa da. Affet beni akşamüstü gölgem uzarken, sabaha kalmadan affet tam ayrıldık derken.
Bana bir salep ısmarlarsın artık.
Ay evet, seni ısmarlarız. Şimdi oraya gidelim.
Hadi o zaman salep içmeye gidelim. Ay arabada terledim ya. Hava da bir garip. İnşallah hasta olmayız. Sabah bir de ben duş almıştım. Duş alıp çıktım. Yandık. Sen canıma yoldaş oldun. Sen salebimizi içelim, ısınalım. Ondan sonra da eve gidelim. Ben size gelen dedim geçen hafta cinsiyet partimizde gelen hediyelerimizi açayım. Onlara bakalım birlikte, ne dersiniz? Belki bu akşama da yetiştirebilirsek bu videoyu paylaşırız. Görüşürüz. Selam. Burası da Çamlık Parkı. Hani bugün park kusacağım ben. <laughs> Az sonra yürüyüş yolları ve parklar kusuyorum. Şimdi gidiyoruz şu Çamlık Parkı'nın içinde güzel bir kafe var. Orada varsa güzel bir salep içelim. Sonra bakarız ne yapacağız. Görüşürüz. Şöyle bahsettiğim kafede burası Hayal Kahvesi. Güzel yani. Hava da güzel. Girelim. Orada görüşürüz.
Şöyle geçelim. Teşekkür ederim. Aa, ne güzel bir ortam. Şöyle bir ortamdayız. Baksanıza, şöyle bir ortamdayız. Sobayı da yakmışlar. Harika görünüyor. Şöyle. Üşümüşüz ya, değil mi? Bugün yürürken teşekkürler.
Evet.
Bu arada yani salebi söyleyeli en az 40 dakika oldu ve hala bekliyoruz. Hani böyle karışık karışık servis ediyorlar falan. Hiç beğenmedim, rezalet sıfır. Değil mi?
Bence de. Hala getiremediler.
Yok yani 40 dakika oldu. En az 40 dakika oldu ve şey mesela biz ilk gelenlerdeniz hani. Buralar boştu mesela. Sonra anlamadım yani gelenlere verdiler bir şeyler ama biz alamadık henüz. Böyle. Onu da yani bilip gelin en azından. Yani gelmezsiniz hatta. <laughs> Onu değil mi?
<laughs> Yani gerek yok yani.
Hatta gelmeyin. Onu bilirlerse gelmezler çünkü böyle bir şey görmedim ya.
<laughs>
Hani acelesi olan insanın geç kalırsınız hani bir yere falan gidecekseniz ona göre plan yapın. Hani bugün tek planınız buraya gelmekse öyle gelin, yoksa gelmeyin. Hani bir tek de burası kalmamıştı aslında ama bu kadar ben servisin yavaş olabileceğini düşünmedim yani. Değil mi?
Doğru bence de. Hala gelmiyor. Geliyor geliyor diyor.
Aa, saçma sapan.
Vallahi
Bakalım ne zaman gelecek. Başlattık bakalım inşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun. Of.
sonunda geldi.
Sonunda geldi. 45 dakika sonunda geldi. İnşallah tadı da
İnşallah beklediğimize değer diyeceğim de 45 dakika ben salebin değeceğini düşünmüyorum.
beklediğimize değer. Umarım bakalım. Yani hani kalabalık olabilir de yani pazar günü. Bütün işletmeler kalabalık zaten, değil mi?
Doğru. Ya amatör bunlar.
Öyle bir saçmalık mı olur?
Ya amatör bunlar.
Aynen öyle.
Bu normal salep. Su var ama çok su eklemişler.
Evet, belli oluyor.
Sen ne düşünüyorsun bir tanem salep hakkında?
Suyu az olsa iyiymiş de yarısından çoğu bence su.
Hı hı.
Böyle salep içeceğime su içerim daha iyi.
Bir de şey mesela. Hani mesela buhar falan çıkıyor ya, soğuk bence sence? Niye öyle?
Buhar çıkıyor da hafif birazcık sıcaklık var. Daha bir de bunu daha yeni pişirmeleri lazım. Bak bir yudumla içtim, bak aradaki farka bak.
Evet mesela hani bu kadar çabuk içemememiz lazımdı da.
Yarısı gitti. Yani.
Neyse artık.
Neyse burayı hiç önermiyoruz demek ki.
Evet. Bu arada salep de gerçekten hiç asla beklediğimize falan değmedi yani. Hani yüzyılın hatasını falan yaptık. Biz aslında Mado'nun salebini çok beğeniyorduk, değil mi?
Evet, orası güzel abi.
Ama Mado kapandı. Yani Çamlık'taki Mado kapandı en azından. Biz de foruma girmek istemedik yani. Bugün forum kalabalık oluyor bir de biliyorsunuz. Ondan böyle bir şey yapalım dedik ama çok yanlış bir tercih yapmışız.
Bence de. Bitti zaten, şu kadar kaldı.
Bayağı yanlış bir tercih olmuş. Neyse artık. O zaman şimdi kapatayım ben. Evde görüşürüz. Şöyle başlatırız, keseriz. Herkese selam. Az önceki salep maceramızdan sonra artık eve geldik ve size bir haftadır çekeceğim. Bir türlü çekemedim, fırsatım olmadı. Cinsiyet partimizde gelen hediyeleri açalım istedim birlikte. Bugün onlara bakalım. Daha sonrasında da bugün zaten günün vlogu da gelir. Tamam, hemen başlayalım şimdi. Şöyle koyalım, sonra düzeltiriz. Bunu babaannemiz ve dedemiz almış. Çok tatlı böyle. Yeni doğan sanırım bu da. Şapkamız var, eldivenleri var minik minik. Çok tatlı. Tabii bunlar cinsiyet partisinden önce alındığı için renkleri de genellikle ekru, beyaz, böyle risksiz renkler. Bu var. Bunu da küçük amcamız almış. Şöyle. Bu da tulum muydu, zıbın mıydı ya? Unuttum. Şuradan bir kopya çekeyim. Body, yeni doğan body diyor, evet. <laughs> İkisi de değilmiş herhalde. Bu da çok tatlı böyle. Tamam.
Şöyle Allah. Hepsi birbirine girmiş. Bunu da bizim arkadaşlarımız almışlar battaniye. Bu dönemde bu arada battaniye de çok lazım oluyormuş. Biz de yeni yeni öğreniyoruz böyle. Onlara da çok teşekkür ederiz. Bu da Ekru. Böyle koyalım. Onu daha sonra bakalım. Şöyle. Bu var. Evet. Bu da benim dayım ve eşinden. Çok tatlı bu da. Böyle yeni doğan bu da. Böyle koyalım. Koalalı beyaz. Bunu anneannemiz ve dedemiz almışlar. Bu da çok tatlı bir battaniye. Böyle her iki cinsiyet için tabii. Bilmediğimiz için. Böyle almışlar. Teşekkür ederiz. Böyle yumoş yumoş kızım için güzel şeyler. Şimdi şuna bakalım. Bu battaniyeyi de büyük amcamız almış. Şöyle göstereyim. İçini de göstereyim böyle. Ona da teşekkür ederiz. Şöyle, aa evet, bunu dayımız ve teyzemiz almış. İlk oyuncağımız. Gerçi ilk oyuncağımız olmuyor. İkinci oyuncağımız. İlk oyuncağımızı da dayımız ve teyzemiz almıştı. Teşekkür ederiz böyle. Eğitici küpler çok tatlı, baksanıza. Şöyle. Bunu da koyalım. Bu zıbınları da benim teyzem almış. Ona da çok teşekkür ederim. Tatam. Tam yaz bebişi olacağımız için biz artık böyle kısa kollu falan hani alacağımız şeyler biraz daha herhalde yeni doğanlar öyle olur diye tahmin ediyorum. Ama yine sizden de tecrübeleriniz varsa yazarsanız sevinirim yani yorum olarak. Aa, şunlara az sonra mı bakalım? Evet, bunlara az sonra bakalım. Şuna bakalım şimdi. Bunu da kuzenimiz almış. Çok tatlı bir nevresim takımı. Beşiğimiz için. Bakayım. Evet şöyle. Tadam. Bu da çok güzel. Böyle koyalım. Şu da çarşafı. <laughs> Dinozorlu. Böyle koyayım.
Evet, devamı. Bakayım. Aa, evet, burada oyuncağımız var. Bunu da kuzenimiz almış. Bu da Fisher Price'ın diş kaşıyıcısı. Bu da çok tatlı bir şey. İlk hediyelerimiz, ilk oyuncaklarımız. Güzel oldu böyle. Şuna bakalım. Aa, evet. Bunları da benim kardeşim Kerem doğumunda giymişti. Onları kendisi getirmek istemiş. Ama teşekkür ederiz. Bu arada Kerem doğalı 15 sene oldu. Yani zaman ne hızlı geçiyor. Şimdi bunları benim bebişim giyecek mesela. Böyle bunlar da çok tatlı. Hemen gösterelim. Şöyle zürafalı. Hem de her iki cinsiyet için de uygun olduğu için giydirebileceğiz yani. Minik minik. <laughs> Bu nedir? De böyle bir tatlı tatlı bir şeyimiz var. Tamam. Bunu da koyalım şöyle. Tamam. Aa, evet. Bunu da eşimin hastası örmüş. Ona da çok teşekkür ederiz. Tam artık kız bebiş için kız bebiş battaniyesi. Şöyle baksanıza, yumoş yumoş. Ona da teşekkür ederiz eğer bizi izliyorsa. Bu da çok güzel gerçekten. Böyle koyayım. Bakayım. Bunlara baktık galiba. Evet, şurada da kızımın ilk oyuncağı, ilk hediyesi demiştim ya, bunu da göstereyim. Bunu da getirdim. İlk aktivite kitabı. Bu da böyle diş kaşıyıcılı, çok tatlı bir şey. Şöyle. <laughs> Böyle bunumuzu da koyalım. Ve bu da hamile olduğumuzu paylaştığımız arkadaşlarımız evimize gelirken getirmişlerdi. Böyle tatlı tatlı patikler. Minik minik hepsi. Böyle gelen herkese, hediye alan herkese çok teşekkür ederiz. Bu arada videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz beğendim tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü gerçekten hani büyük bir emek isteyen bir işmiş yani. Bu insan içine girmeden anlamıyor. Ama keyifli de bir şey. Böyle pazar günümüzü böyle bitirdik. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Ben şimdi şu ortalığı bir toplayacağım. Ve sonra yemek yeriz. Günü de bu şekilde bitiririz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.